Şu ana kadarki sohbetlerimiz geride kaldı. <laughs> Onlar aramızda sorularla devam ediyoruz. Evet, otuz beşinci soruda şöyle açayım slaytı. Evet. bin dokuz yüz otuz bir yılında Laik Cumhuriyetçi İşçi ve Çiftçi Fırkası aşağıda verilenlerden hangisinin başkanlığında kurulmuştur diye sorduk. Ee, cevabımız arkadaşlar ezberlik Arif Oruç'tur. Ee, zaten işçi ve çiftçi, işçi mişçi muhabbetleri var ya bunların. Bu sosyalist bir parti, siyasi partidir. Ancak sosyalizmi çok fazla savunan bir parti politikasına sahip. Bu yüzden de o parti de çok kısa sürede kapatılmış. Cumhuriyeti e, tehlikeye atıyor fikirleri sebebiyle diye. Cevabımız Adana şıkkı olacak. Evet, tamam. Geldik otuz altıya. bin dokuz yüz otuz üç yılında Bulgaristan'ın Razgrad şehrinde bir Türk mezarlığının tahrip edilmesi İstanbul'da geniş yankı bulmuştur. İstanbul'daki protesto olaylarının büyümesi üzerine aşağıda verilen oluşumlardan hangisi kapatılmıştır? Türk Kadınlar Birliği, Türk Ocakları, Milli Türk Talebe Birliği, Volkan Teşkilatı, Muallime ve Muallimler Birliği. Evet, cevabı alıyorum şimdi. Güzel. Evet, Milli Türk Talebe Birliği arkadaşlar kapatılmış. E, protestolar çok büyük, hani genişlemiş sonradan. Hani biz hep e, İstanbul Üniversitesi öğrencileri karanfil bıraktılar işte mezarlara falan filan diyoruz ama e, ondan sonrasında bayağı bir sorun çıkıyor yani. Sonra işte Bulgar hükümeti özür diliyor falan, konu kapanıyor. Cevabımız Ceyhan. otuz yedi. Osmanlı Bankası'na yine çok kolay bir soru. Hemen alayım cevapları. bin sekiz yüz altmış üç yılında verilmiş olan kağıt para çıkarma ayrıcalığına aşağıda verilen gelişmelerden hangisiyle son verilmiştir? Merkez Bankası'nın kurulmasıyla, kapitülasyonların kaldırılmasıyla, Düyun Umumiye'nin kaldırılmasıyla, Ali İktisat Meclisi'nin kurulmasıyla, Türkiye Sanayi ve Kredi Bankası'nın kurulmasıyla. Evet, tabii ki Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz yılında açılan Merkez Bankası artık banknot basma yetkilerini de Bank-ı Dersaadet'ten almış oluyor arkadaşlar. Evet, otuz sekizinci sorumuzda devam ettik. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi yedide kabul edilen Teşviki Sanayi Kanunu ile özel girişimcilere tanınan destek ve kolaylıklardan birisi değildir? Devlet kuruluşlarına yerli sanayi ürünü kullanması zorunluluğu getirilmesi. Kurulacak şirketlerin hisse senetleriyle çıkaracakları tahvillerde damga resminin uygulanmaması. Kuruluşlara gerektiğinde üretecekleri malların değerine göre yüzde on prim verilmesi. Belediye sınırları dışında işletme kuracaklara arsa temininde kolaylık sağlanması ve arsa bedelinin ödenmesi için on yıl süre tanınması. Kurulacak tesislerin ve onların yapıldığı arazilerin arazi, kazanç, maktu vergilerinden belediye ve belediyelerin aldıkları vergilerden bağışık tutulması. Evet. otuz yedi neydi? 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 Bilmiyorum, burada yazmış mıyım bakayım. Adana'ydı. Arif. Evet, o soruydu değil mi? Heh, evet. Ee, otuz sekizinci soruda.
Bunun evet bu soruyu öğrenin diye sordum yine arkadaşlar. E, Teşvik Sanayi Kanunu önemli çünkü. Burada Denizli şıkkında belediye sınırları dışında işletme kuracakları arsa temininde kolaylık sağlanmıyor. Ee, onun yerine arsa hibe ediliyor. Tamam mı? Hibe var, kolaylık sağlanmalı, satış yok. Arsa bedelinin ödenmesi için de on yıllık kredi imkanı sağlıyorlar. Yani buradaki on yıllık süre doğru. Ee, ama dediğim gibi arsa temininde kolaylık değil, e, arsa hibesi var, hibe ediyor ve aynı zamanda e, on yıllıkta şey var. Hmm, üzerine yapılacak olan işte atıyorum fabrika açtı falan filan. Bununla ilgili de e, kredi kolaylığı sağlıyorlar. Tamam. otuz sekizinci sorumuz Denizli. Evet, geldik öyleyse otuz dokuza. Halifeliğin kaldırılması ilkelerin hangilerini güçlendirmiştir? Ulusçuluk, cumhuriyetçilik, laiklik. Evet, alayım cevapları arkadaşlar. Evet, ulusçuluk yani milliyetçilik, cumhuriyetçilik, laiklik. Zaten e, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı ve halifeliğin kaldırılması. Üçü standart bir kalıptır. Bunlar özellikle cumhuriyetçilik ilkesiyle ve laiklik ilkesiyle bütünleşir. Ulusçuluk dediğimiz milliyetçilik ilkesi de yine halifelik kaldırılmasıyla biliyorsunuz ümmet anlayışından bir nevi millet anlayışı güçlendirilmiştir diyoruz. Edirne dedik. kırk. Mustafa Kemal Atatürk bir konuşmasında diyanetini, imanını öğrenmek için kişi bir yere ihtiyaç duyuyorsa orası medrese değil fakat okul olmalıdır. Ülkemizin eğitim yuvaları tek olmalıdır. Bütün yurt çocukları, kız ve erkek hepsi oradan çıkmalıdır demiştir. Buna göre Atatürk'ün yukarıdaki sözleri ilkelerden hangilerinin bir sonucu olarak değerlendirilebilir? Ulusal egemenlik, halkçılık, ulusal kültür birliği. Evet, kırkıncı sorumuzda arkadaşlar. Ulusal egemenlik değil mi? Milliyetçilik, e, cumhuriyetin e, güçlenmesi zaten burada paragrafımızda yine destekliyor. Bununla birlikte e, halkçılık ilkesi de ay, yok, destekliyor diyorum. Cumhuriyetçilik ilkesine ulaşamıyorum paragraftan. Halkçılık eşitlik verdiği için kız erkek hepsi oradan çıkmalıdır diyor. Halkçılığı alıyorum. Ulusal Kültür Birliği'ni de yine e, aynı okullar, aynı eğitime e, tabi olmalarından çıkartabiliyoruz. Cevabımız iki ve üç diyoruz. Evet, geldik kırk bire. Atatürk döneminde demir yollarına önem verilmiştir. Bu dönemde demir yolları açısından iki yönlü bir siyaset uygulanmıştır. Yeni demir yolları yapmak ve yabancı şirketlerin elindeki demir yolu işletmelerini satın almak. Buna göre e, hatlardan hangileri yabancı işletmelerden satın alınmıştır? Samsun Çarşamba, Adana Fevzi Paşa, Trakya Şark Demir Yolları. Evet, alayım. Vay, güzel, harikasınız. Evet, cevabımız Denizli. Samsun Çarşamba zaten bizim kendi yaptığımız milli demir yollarımız içerisinde. Ee, diğerleri ise şeylerden, e, ne onun adı, yabancı şirketlerden alınmıştır diyoruz. iki ve üç olacak cevap. kırk iki. Türkiye'de bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren devletçi ekonomiye geçilmesinde etkenlerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun başarılı olamaması.
Dünya ekonomik krizinin yaşanması, ulusun temel ihtiyaçlarını karşılamak istenmesi gibi. Türkçemden artık dikkat şey yapmayın o kadarında. Evet, hepsi var değil mi arkadaşlar? Evet, teşviki sanayi, buradaki sorularda böyle bir soruda olamaması olması diye okunabilir sınavda. Sakın dikkat edin. Hep lütfen Allah aşkına iki kere falan okuyun ya. E, ta, Türkçesi çok önemli yani. Yanlış okumamak çok önemli soruyor. Dünya ekonomik krizi zaten bunda etkili. Evet, kırk üç. <coughs> Pardon. Lozan Barış görüşmelerine. Çok kolay bir soru. İsmet Paşa yerine heyet başkanı olarak aşağıda verilenlerden hangisi gitmek istemiş? Ancak Mustafa Kemal tarafından kabul edilmemiştir. Rauf Orbay, Refet Bele, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Yusuf Kemal Tengirşenk. Evet, cevabımız tabii ki Rauf Orbay'dır arkadaşlar. E, zaten bir e, Mondros e, şeyi var, fecahati. O yüzden kendisini yollamamışlar. Geldik kırk dörde. Lozan Anlaşması'nda, Lozan Konferansı'nda Türkiye ve Yunanistan arasındaki önemli görüşme konularından biri de nüfus mübadelesi olmuştur. Bu görüşmede bazı yerlerdeki ahali değişimi dışında tutulmuştur. Aşağıda verilen yerlerden hangisi nüfus mübadelesi dışında tutulan yerlerden birisi değildir? Bu da benim takıntılı olduğum konulardan. O yüzden sık sık her şeyde sormaya çalışıyorum. Selanik, Gümülcine, Bozcaada, Teselya, İmroz. Bunun sorusu çok kolay tabii ki. Ee, şeyde yani yap, direkt evet cevabı alacağım. Siz alıyorum sizden. Tabii ki Teselya ile ilgili herhangi bir şey söz konusu değil yani. Teselya e, Macaristan sınırında kalıyor arkadaşlar. E, burada Batı Trakya ile falan da alakalı değildir. Selanik, Gümülcine, Bozcaada, İmroz bunlar mübadele dışında kalan yerler arasındadır. Sabit yerler yani. Geldik kırk beşe. Midilli, Nikelya, Sakız. Lozan Anlaşması'nda Yunanistan'ın yukarıda verilen adalardan hangisinde hiçbir deniz üssü ve istihkam kuramayacağı kararı alınmıştır? Sınavda çıkabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Yunanistan'la bu sorunu yaşıyoruz. Bu sene bu adalar madalar dikkatli çalışın. Ee, cevabımız tabii ki Edirne'dir. Midilli, Nikelya, Sakız, bir de Sisam Adası var. Sisam Adası da içerisinde dahil. Ee, cevabımız Edirne şıkkıdır. Güzel. Evet, geldik kırk altıya. Aşağıda verilenlerden hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parti programında yer alan maddelerden birisi değildir? Devletin şekli halkın hakimiyetine dayanan cumhuriyettir. Anayasanın değiştirilmesi ancak milletin açık vekaletiyle olmalıdır. Mebus seçimlerinde tek dereceli bir sistem belirlenmelidir. İdarede ademi merkeziyet esas alınmalıdır. Ulusal sermayenin korunması için inhisarın yani tekelciliğin arttırılması gerekir dedik. Evet, cevabımız Edirne'dir. Tekelciliğin arttırılmasıyla ilgili e, görüşü bulunmamaktadır. Diğer dört madde olur da bilmiyorsanız öğrenin, ezberleyin, bilmediğiniz bir yeri varsa diye koydum. kırk yedi. Şeyh Said isyanı sırasında Eskişehir, Ankara, Diyarbakır gibi şehirlerin hangilerinde İstiklal Mahkemesi kurulmuştur diye sordum arkadaşlar kırk yedinci soruda. Evet, cevabımız tabii ki Denizli'dir. iki ve üç Ankara, Diyarbakır, Eskişehir'de bulunmamaktadır diyoruz. Güzel.
Geldik kırk sekize. Aşağıda verilen isimlerden hangisi bin dokuz yüz yirmi altı İzmir suikast girişimi içinde yer almamıştır? Ziya Hurşit, Gürcü Yusuf, Giritli Şevki, Necip Ali, Ahmet Şükrü. Yeni anlattım daha bu konuyu. Taze taze sorusunu yazdım. Evet, kırk sekizinci soruda Necip Ali yok. Zaten daha önce de konuşmuştuk Aliler içerisinde diye. Ee, Necip Ali'yi almadık. Güzel. Geldik kırk dokuza. Aşağıdakilerden hangisi halifeliğin kaldırılmasını gerektiren sebeplerden birisi değildir? Mecliste yer alan bazı komutanların birleşerek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmaları, Cumhuriyet rejimiyle halifelik kurumunun bağdaşmaması, Halife Abdülmecit'in gösterişli cuma selamlıkları düzenlemesi ve han sıfatı kullanarak devlet başkanı gibi hareket etmesi, bazı milletvekillerinin halife meclisin meclis halifenindir şeklindeki sözlerle rejimi tehlikeye atması, halifeliğin ulusal ve laik temele dayalı bir devlet düzeni için engel teşkil etmesi. Evet arkadaşlar, e, şeyde konuşamadım. kırk dokuzuncu sorumuzda evet cevabımız Adana şıkkı. Mecliste yer alan bazı komutanların birleşerek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmaları halifeliğin kaldırılmasından sonra gerçekleşmiştir zaten. Kaldırılmasını gerektiren sebepler arasında yer almaz, bir kronolojik farklılık yaptık burada. Cevabımız tabii ki Adana. Zaten halifeliğin kaldırılmasına tepki olarak kurulmuştu biliyorsunuz T C F. Ee, bu yüzden kaldırıldıktan sonradır. Sadece kronolojik farklılık var. Evet ve son sorumuz. Cumhuriyet'in ilanından sonra otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte T B M M'nin onayına sunulan kabine ile ilgili olarak aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, Milli Savunma Bakanı Cafer Tayyar Eğilmez, Eğitim Bakanı Sefa Uzer, Sağlık Bakanı Doktor Refik Saydam, İçişleri Bakanı Ferit Tek. Evet, cevabı alalım. Milli Savunma Bakanımız kimdi? Kazım Özalp'ti arkadaşlar. Cafer Tayyar Eğilmez burada yanlış şıkkımızdı. Cevabımız Bursa'dır. Güzel. Evet. Böylece bir kampın sonuna geldik. Birlikte iyi kötü geçirdik yani. Katıldığınız için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin için de faydalı olacaktır. Öyle olmuştur. Ee, dediğim gibi on dört Ağustos'a kadar zaten e, şey olacak, açık kalacak e, yine sorular ve videolar. Yine tekrar tekrar yine bir şey yapabilirsiniz, üzerinden geçebilirsiniz. Zaten iletişimde olacağız mutlaka. Ee, son şeye kadar, son güne kadar her zaman biliyorsunuz ki yanınızdayım. Kederde, tasada ve kıvançta her zaman birlikteyiz arkadaşlar. Evet, e, şeyleri iki yüz elli sorununda e, Emrullah Hocam yazmış cevap anahtarını, öyle söyledi. Değil mi Emrullah? Emrullah Hocam atar şeye, e, WhatsApp grubunu açarım şeyini, e, öğrenciler de paylaşabilir diye. Tamam mı? Heh, orada yok, bire, birebir ayrı ayrı olmasın. Gruba atalım. E, Emrullah Hocam zahmet olmazsa o şey yapsın yazdıysa şeyden gruptan hepiniz alırsınız yazmadıysanız, yazmayanlar olursa aranızda diye.
Ee, eksik olanı sorarsın bana olmazsa hocam. Ben sana şey yaparım. Eksik olanı tamamlarım yani. Tamam Emrullah, yazabilirsin bana WhatsApp'tan ayrı. Öyle hallederiz. Evet, katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haberleşeceğiz yine. Eğer olur da haberleşemediklerimiz de olursa bu haftaki sınavınızda ilk önce ilk ayakta G K G'ye eğitimde hepinize başarılar diliyorum. Ondan sonrası Allah kerim zaten. on beş gününüz var. Yata yata oh diyeceksiniz ve sadece Ö A B T çalışacaksınız. O sınav nasıl geçerse geçsin G K G eğitim, e, hiçbir şey olmamış gibi aynen devam etmek zorundasınız. O sınavdan bitecek ya o gün böyle bayılacaksınız, yorgun olacaksınız. Ondan sonra güzel bir uyku çekeceksiniz. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Asla kendinize izin vermeyeceksiniz. Asla boş durmayacaksınız yani. O gün dinlenin o akşam. Ondan sonrası itibariyle yine e, masa başına devam edeceksiniz Ö A B T için, tamam mı? Evet, kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Hoşça kalın diliyorum. Ee, şey yapıyorum şimdi, WhatsApp grubunun da gönderimlerini açıyorum size de.
Emeğinize sağlık hocam.
Tamam mıyız? O zaman öpüyorum size. Kendinize bakın. Bir fotoğraf mı alsaydım ya? Vallahi fotoğraf çekmeyi unuttum ben size. Tamamdır. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.
Emeğinize sağlık hocam.
Emeğinize sağlık. Hakkınızı helal edin.
Hoşça kalın arkadaşlar.